Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi bu aslında devam niteliğinde olan videom. Bu reçineleri yirmi dört saat beklettikten sonra gördüğünüz gibi hemen kurudu ve kolayca çıkar bir hale geldi. Bunları tek tek çıkarıyorum. Sadece etrafı birazcık pürüzlü. Ee, bunları aslında nasıl geçirebilirsiniz derseniz ben evde törpüyle yaptım. <laughs> Bir tane törpümü heba ettim. Ama aslında normalde tabii bunun için bir zımpara kağıdı alsanız daha iyi olur. Bazıları beklediğim kadar güzel olmamış ama bazıları da düşündüğümden daha güzel olmuş. Bu ilk deneyim olduğu için birazcık acemilik oldu. <laughs> Ayrıca videonun sonunda nasıl kullandığımı da ekledim. Size örnek olsun diye. Siz de farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Benim bir boncuk setim vardı. Bu boncuk setinin içinde kolye ipleri, işte, e, derileri ve boncukları şeyler vardı. Onları da kullandım.
Yakından bakmamız gerekirse daha detaylı. Bazılarını boncuk gibi kullanacağım. Mesela bunları. Bazılarının geçme yerleri var zaten kendiliğinden. Mesela böyle. Bunu ben böyle bir kolye haline getirdim. Bence çok tatlı oldu. <laughs> Videom umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.